Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle mutfağımızda çok lezzetli, yapması da çok kolay bir ezogelin pilavı hazırlayacağız. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen pilavımızı yapmaya başlayalım. Ocağımın altını yaktım. Şöyle pilav tenceremi ocağıma aldım. Şöyle yarım çay bardağı hemen sıvı yağımızı şöyle tenceremize bırakıyoruz ve üzerine bir tane büyük boy şöyle soğanımı ufak ufak yemeklik doğradım. Soğanlarımızı ekleyip şöyle hafif çiğliği gidene kadar kavuruyoruz. Evet, şöyle ocağımızın altını bir miktar açtım. Şöyle bir karıştıralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi soğanlarımın hemen çiğ kokusu gidene kadar bir miktar kavurdum. Üzerine şöyle bir su bardağı şehriyelerimizi ekleyip şöyle güzelce pembeleşene kadar kavurmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi şehriyelerimizi de güzelce kavurdum. Hemen bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu şöyle tereyağımızı ekliyoruz. Ve tereyağımızın ardından şöyle buzluğumda çıkardığım bir miktar yeşil biber, bir miktar da kapya biberimizi de ekleyip şöyle güzelce tekrardan biberlerimizi birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle önden bir miktar biberlerimizi de kavurdum. Şimdi sıra geldi. Hemen bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçasını arkadaşlar. Eğer ki domates evde olmuş olsaydı domates rendeleyip koyacaktım ama domatesim kalmamış. O yüzden ben bir yemek kaşığı böyle karışık salça kullandım. Eğer evde domatesiniz varsa şöyle iki üç tane e, domates rendeleyip eklerseniz e, daha güzel olur. Yani salça kullanmanıza gerek kalmaz. Evet, şöyle salçamızda bir miktar daha şöyle kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bu aşamada şöyle dört tane hemen sarımsağımızı da doğrayalım. Ocağımın altını kıstım. Evet, tekrardan şöyle bir daha karıştıralım ve daha sonra hemen yıkadığım bir bardak pirinç ve bir bardak bulgurumuzu da güzelce yıkadım, süzdürdüm.
Evet, salçamızın ardından, sarımsağımızın ardından şöyle yıkadığım bir su bardağı bulgur, bir su bardağı pirincimizi güzelce yıkayıp süzdürdüm. Hemen ekleyip şöyle bir dört beş dakikada şöyle bulgurumuzla pirincimizle kavurmaya devam ediyoruz pilavımızı. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Sizlere de bu pilavı yapmanızı tavsiye ederim. Evet, şöyle iki tatlı kaşığına yakın tuzumuzu da ekliyoruz. Evet, şöyle bir dört beş dakika güzelce pilavımızı kavurdum. Şimdi sıra geldi suyunu, baharatlarını vermeye. Şöyle arkadaşlar hemen önden hazırladığım yarım tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiberimizi de şöyle pilavımızın üzerine ilave ettikten sonra şöyle bir kere daha karıştırıp artık pilavımızın suyunu vereceğiz. Evet, şöyle kendi yapmış olduğum şöyle bir kavanoz ilik suyum var. İlk suyumuzu ekliyoruz. Evet. Ocakta kaynayan dört su bardağı kaynar suyumuzu da pilavımızın üzerine döküp şöyle tekrar bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kısacağım ve güzelce ağır kısık ateşte pilavımızı pişiriyoruz. Evet, şöyle bir pilavımızı bir kere karıştıralım. Daha sonra suyunu çekene kadar artık karıştırmayacağız. Evet, tekrar kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar pilavımızı. Evet, artık şöyle bir daha pilavımızı kontrol edelim. Hiç karıştırmadım arkadaşlar. Sadece sizlerle beraber bir kere karıştırdım. Şöyle pilavımızın bir suyu çektiyse artık ocağımın altını kapatacağım ve e, dinlendirmeye bırakacağım. Sizlere şöyle bir önerim daha olacak. Ben dört su bardağı sıcak su, bir su bardağı e, bir kavanoz pardon ilik suyu koydum. Yine sıcak suyunuz yanınızda bulunsun. Eğer baktınız pilavınız diriyse mutlaka sıcak su ekleyin. Çünkü e, pirincin, e, bulgurun kalitesine göre su miktarı değişebilir. Bunu da söylemeden e, geçemeyeceğim. Gördüğünüz gibi pilavımız gayet suyunu çekti. Artık ocağımızın altını kapatalım ve şöyle güzelce bir dinlendirelim. Daha sonra da sizler için yakından göstermek için şöyle Tabağıma koyacağım ve artık videomu sonlandıracağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, şöyle bir sallayalım. Kapağını kapatıyorum ve şöyle biraz dinlendirmeye bırakıyoruz pilavımızı. Evet, şöyle pilavımız güzelce bir dinlendi. Tekrar şöyle bir karıştırıp artık tabağımızı alıp sizlere yakından da göstereceğim. Gerçekten çok lezzetli oldu, görüyorsunuz. Tane tane. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün de sizlerle mutfağımızda çok güzel ezogelin pilavı pişirdik. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalırsınız. Gerçekten tane tane çok lezzetli oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.